Aslında Bryant'tan pek hoşlanmıyorlardı. Karaya ayak basar basmaz ayrılarak yeni bir grup oluşturacaklardı. Dolly Pan kendini ötekilerden çok üstün görünüyor, Bryant'ın başkanlığından kuzur, huzursuz oluyor, kendi aklına uyan bir iki çocukla grup grup grupta parçalanmak en kötüsüydü. Dolly Pan grubuyla sessizce gerçekleştirdiği bir konuşmadan sonra Bryant'ın yanına gitti. Tam o sırada Bryant çocuklara şöyle diyordu: "Ne olursa olsun sakın birbirimizden ayrılmayalım. Dağılırsak işimiz biter." Bunu duyan Dolly Pan birden sinirlendi. "Ne? Ne o? Yoksa bize egemen olmak mı istiyorsun?" "Bir şey istediğim yok. İstediğim tek şey tehlikeye hep birlikte bölünmeden karşı koyabiliriz. Bu hepimizin iyiliği için gerekli." Dolly Pan bu sözleri üzerine arkadaşlarını alıp bir köşeye pustu. Şimdi önlerinde cevaplamaları gereken sorular vardı. Görünen kara parçası bir ada mı, yoksa bir Ankara mıydı? Bunun yanıtı şimdilik yoktu. Gemileri kıyıya çok yanaşmıştı. Kara parçasının küçük bir yeri görünüyordu. Geniş bir körfez vardı. Kuzeyde yüksek ve denize dik inen kayalıklar vardı. Güneyde ise ince uzun bir burun seçilebiliyordu. Acaba bunların arkasında neler vardı? Kimse bunun cevabını bilmiyordu. Eğer yelkenli karaya oturduğu için kısa zamanda yüzdürülemezse kayalara çarpıp parçalanabilirdi. Bu ada ıssız bir ada da olabilirdi. Büyük okyanusta böyle ıssız adalara rastlamak oldukça mümkündü.
Bunca çocuk gemiden birkaç parça eşyayla yaşamlarını nasıl sürdürebileceklerdi? Ama eğer burası bir kıtaysa kurtulmak daha kolaydı. Acaba burası Güney Amerika olabilir mi? Acaba Acaba burası Güney Amerika olabilir miydi? Eğer öyleyse karaya çıktıktan kısa bir zaman sonra Şili ya da Bolivya'dan yardım sağlanabilirdi. Kim bilir, belki kıyıdan onları daha büyük bir tehlike bekliyordu. Ama şimdi bunları düşünmenin sırası değildi. Düşünülecek tek şey bir an önce karaya ulaşmaktı. Hava açıldıkça sis dağılıyor, kar, kara parçasının ayrıntıları daha net görülebiliyordu. Sağ yanda bir dere ağzı görünüyordu. Arkada öyle bir yeşillik e, kümesi vardı ki bu toprağın ve rüzgarın çok verimli olduğunun bir işaretiydi. Gelişmiş bir bitki örtüsüydü bu. Ne var ki kıyıdan insanların yaşadığına dair bir ize rastlanmıyordu. Ne bir ev, ne sazdan kulübe, ne de bir duman. Bryant elinde dürbünüyle tüm kıyıyı taramıştı ama hiçbir iz görünmemişti. Acaba yerliler sert batı rüzgarlarından korunmak için derenin içlerine doğru çekilmiş olabilir miydi? Belki de balıkçı kayıkları derenin iç kısımlarındaydı. Saat yediye geliyordu. Denizde peki denizde çekilme belirgin olarak fark ediliyordu artık. Çocuklar gemide buldukları her şeyi güverteye çıkarmaya başladılar. Herkes kendince en çok gereksinim duyacağı şeyi alıp kurtarıyordu. Elbirliğiyle bu işi yapıyorlardı.
Gemide pek çok konserve, bisküvi, tuzlanmış et vardı. Bunlar, bunlar toplandı, kutulara kondu, taşınabilir duruma getirildi. Daha pek çok şey vardı. Hepsi, hepsinin güverteye çıkarılması geminin durumuna bağlıydı. Sular çekiliyor, dağlar yatışıyordu. Gelgit ne kadar etkili olacak bilmiyorlardı. Bilseler karaya nasıl çıkabileceklerine karar vereceklerdi. Gemi yana yatıyor gibiydi. Artık artık devrilme Bilseler kara nasıl çıkacak bileceklerine karar vereceklerdi. Gemi yana yatıyor gibiydi. Artık devrilme tehlikesi belirmişti. Uzun bir süre beklemek herkesin canını sıkmıştı. Fırtına giderek hızını kaybetmişti. Deniz de artık alçalıyordu. Öyle ki kayaların arasında bazı e, sandalıyla karaya çıkmak mümkündü.